Özelde olacağım demiş bak. <clears throat> Neyse. Of. Ya dün Ahmet abi bir şeyden dolayı linç yedi. Ben onun üzerinde konuşmak istiyorum. Ben de linç yemek istiyorum çünkü. Ahmet abi dediklerinin de bir kısmına katılıyorum bu konuda. Dur o tweet'i bir göstereyim de. Heh, mevzu şu. Hadi bakalım. Ya şey biliyorum. İnsanlar bu konuda pek fazla düşünmeden direkt saldıracak bir kısmı. Herkesin görüşü bu değil. Hatta görüşü böyle olan daha az insan var. Linç yiyebilirim. İnsanlar bana küfredebilir biliyorum ama ben bu konu hakkında konuşmak istiyorum arkadaşlar açıkçası. Öncelikle benim penisim çok kısa. Konumuzla hiç alakası yok. Bir anda uyanın istiyorum. Hani böyle konular sizi bir yerde eğer böyle bayıltırsa falan ya nasıl lan falan diye olun diye araya sallıyorum böyle. <laughs> Şimdi bir mevzu var. Bir tane abimiz Daire 16 diye dün TT oldu. Bu abimiz. Burada da bir tane sokak köpeği var. Hatta sonradan benim aldığım bilgilere göre 2-3 tane sokak köpeği varmış. Abimiz hatta yanlış bilmiyorsam oraya kulübe mulübe koymuş, yem vermiş. Allah razı olsun. Bir görelim olayı.
Sokağın köpeği. Apartmanın köpeği değil bu. Herkesin köpeği bu. Eğer bu köpeği buradan alınsın diye hiç fark etmez.
Çok kötü oldum ya.
Kulübesi dışarıda. Kulübesi dışarıda. İçeri alıyorsa kim alıyorsa ondan hesap sorulacak. Ben senin için söylemiyorum.
Bir şey yapmıyor ki ya.
Kim yapıyorsa kapıyı açık bırakılmayacak. Eğer telefonla kim ediyorsa ileri grup, kim yapıyorsa hesabını soracağım. Sokağın köpeğini, herkesin baktığı köpeği, hiç kimseye zarar olmayan şu köpeği
Gülmüyor, ağlıyor kadın.
alınsın diye belediyeye kim arıyorsa, kim arıyorsa uğraşacağım onunla. Bir, tek biz yaşamıyoruz bu dünyada. Hayvanlar da var. Kime zararı var bu köpeğin? Kime zararı var? Biraz insan olalım ya. İnsan! İnsan olalım. Yeter ya.
Abinin kızı mıymış videoyu çeken? Okey.
Apartmanın içine giriyorsa kapıyı açık tutmayacaksın. Kim açık tutuyorsa duyarlı olacak, insan olacak. Kapıyı açık tutmayacak.
Şu kadarcık yeri çok görmeyeceksiniz bu hayvanlara.
Şurada bir, evet, şurada bir kulübe.
Herkese söylüyor. Daire 16'dayım. Adım Özay Kaya.
Evet, daire 16 abi böyle bir <coughs> serzenişte bulunuyor. Şimdi abinin çoğu dediğine katılıyorum. Bu dünya hepimizin. Evet. İnsan olalım kesinlikle. Hayvanlara eziyet etmeyelim kesinlikle. Zor durumdaki hayvanlara yardım edelim kesinlikle. Haklarını savunalım. Evet kesinlikle. Ama <laughs> öncelikle <clears throat> beyefendiye bir önerim var Daire 16 abi. İnsanları tehdit etmesin. Çünkü hakkında dava açılabilir. Hesap sorarım. Bak bir şey yapan olursa falan gibi. Bu bir. <clears throat> İkincisi, ben bu olaya biraz baktım. İşte retweetlere baktım, altındaki yorumlara, şunlara bunlara baktım. Arkadaşlar maalesef Türkiye'de bir sokak köpeği problemi var. Biliyorum bana ciddi bir kısmınız kızacak, sinirlenecek vesaire. Yani size hayvanseverliğimi kanıtlamaya çalışmayacağım açıkçası. Abi ben hayvanlara bayılırım, bakın ne olur bana vurmayın da demeyeceğim. Hayvanları severim ama Türkiye'de bir sokak köpeği problemi var. Küfrederseniz altıma alırım arkadaşlar bu arada. Hani haddinizi aşmayın, bir iki tanesi garip garip şeyler yazmış. Haddinizi aşmayın. Varsa karşıt bir fikrin yaz. Aa, haksızmışım derim. Yani evet, sokakta köpeklerin olması mesela beni rahatsız etmiyor. Ben sokaktaki köpekleri seviyorum da. Apartmanımdan ya da yerleşim yerlerine uzak olmasına dikkat ederek besliyorum da. Ama bazı belediyelerin bu konuda eksikleri var. Bazı hayvanların aşılarında eksikler oluyor mesela. Bu da çevredeki hem diğer canlıların hem insanların zarar görmesine sebep olabiliyor. Bu bir. Bu herkes için bir problem bence arkadaşlar. Yani en hayvanseveri için de bir problem. Bu köpekleri istemeyenler için de bir problem. İsteyenler için de bir problem. O köpek için de bir problem diye düşünüyorum. İki, bu hayvanların kısırlaştırılmayıp kontrolsüz bir şekilde çevrede dolaşması. Mesela maalesef küpesiz köpek çok fazla görüyorum. Maalesef. Bu da ne oluyor? Daha fazla köpeğin sokakta olmasına yol açıyor. Daha fazla köpeğin kontrolsüz bir şekilde sokakta olması bir insanlar için bence bir problem. İki, bu köpekler için bir problem. Yani çünkü ben <clears throat> sokaktaki köpeklerin sokakta olmaktan, sağlık problemleri çekmesinden pek mutlu olduklarını sanmıyorum. Soğukta durmaktan, sağlıksız yiyeceklerle beslenmekten, araba çarpmalarından, şiddet görmelerinden, aç kalmalarından pek mutlu olduklarını sanmıyorum. Bunlara da yol açıyor maalesef.
O yüzden bu konuda çok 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 dikkatli olunması lazım. Bunları söyleyince <coughs> maalesef yanlış anlayan arkadaşlar oluyor. Aman siz hayvanları istemiyor musunuz? Sevmiyor musunuz? Ya bununla ne alakası var? Yani sen o çocuğun sokakta dediğim gibi milletin çöp artığıyla beslenmesinden, soğukta üşümesinden, sağlık problemleri çekmesinden mutlu musun? Bence değilsindir diye düşünüyorum. Barınaklar. <clears throat> Kesinlikle evet barınağa alınmalılar. Ama maalesef ülkemizde barınakların da çok ciddi problemleri var. Hiç gittiniz mi bilmiyorum. Ben boş vaktim oldukça arada bir gitmeye çalışırım. Orada hem hayvanlarla vakit geçirmek adına hem destek olmak adına. Çok kötü barınaklarımız da var. İyileri de var. Özellikle İstanbul'da ciddi iyi barınaklarımız da var. Ama çok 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 kötü, çok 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 yetersiz, hayvanların içeride rezil olduğu barınaklarımız da var. Yani ne oluyor? Oraya giden hayvan zayıflıyor. Oraya giden hayvanın sistemi, <clears throat> direnç sistemi zayıflıyor. Hasta oluyor. Belki yeteri kadar dikkat edilmiyor artık orada. Bilmiyorum. Oraya da ciddi bir bütçe de lazım yani bunun çözülmesi isteniyorsa. Reklamlar, dur, reklamları çözerim birazdan, halledeceğim. Otomatik atıyor ama ben ayar çekeceğim onu şimdi. Bir diğer problem de bunu geçen gün bizzat yaşadım. Bizzat ve gördüm ki bunu yaşayan bir sürü insan da var. Şimdi ben köpekten korkmam. Köpeği severim de. Sokak köpeğini de severim. Ki daha önce İzmir'deydim, şimdi İstanbul'dayım. Yani genel olarak insanlara alışık köpekler olduğu için hiç uzaklık çekmedim. <clears throat> Ama geçen gece Sedatgil'den evime gelirken bu sabah sevdiğimiz köpeklerin akşam bir grup oluşturduğunu ve üstlerine gittikçe <laughs> yaptıklarını gördüm. Dedim ki ben normalde korkmam. Hatta köpekler hakkında çok uzun süre araştırma da yaptım, okudum, belgesel izledim. Hani nasıl davranmam gerektiğini de bir profesyonel kadar olmasa da bilirim. Bunları uyguladığımda yine böyle <laughs> yapıp üzerime yavaş yavaş geldiklerini gördüm. Ve bayağı benim oradan işte normalde 2 dakikalık mesafede eve varmam 15 dakika falan sürdü. Şimdi ben orada kaçsam mesela ya da yanlış bir hareket yapsam ya da o köpekler gereğinden biraz daha agresif olsa. Çünkü dediğim gibi sabah sevdiğimiz köpekler bir kısmı yani. Sıkıntı ya da ne bileyim orada bir çocuk mocuk olsa. Yani sıkıntı olabiliyor abi.
Ya bak işte ne bileyim motokuryelere falan saldırıyorlarmış. Motora biliyorsunuz meraklar hav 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 diye arkasından koşarlar. Yani bunlar bence sorunlar. Ve bunlara bir şekilde çözümde bulunabilmesi lazım. Yani hem insanların hem hayvanların hayat kalitesini yükselterek bunu çözebiliriz diye düşünüyorum. Bunların başında kısırlaştırma işlemi geliyor. Barınaklardaki imkanların düzeltilme olayı geliyor. Bence Ahmet abinin burada yazdığı gibi hayvan sevgisi bu değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Avrupa'da bu arada sokak köpeği falan yok. Belediyeler tenis oynar gibi birbirinin sınırlarına bırakılıyor demiş. 6 tane yavruları oldu bizim mahallede, ben bakıyorum demiş. Mesela. Bu problem hayvanları toplayarak çözülmeyecek. Kısırlaştırılmak zorundalar. Popülasyon belli bir seviyede tutulmalı. Eğer çok hastalıklıysa uyutulmalılar. Avrupa'da hiç yok. Bizde de olmasın diyor olabilirsiniz. O zaman kol kadar sıçan sonrasında yılanla yaşarız. Örneğin New York, Paris. Ben bir yıl yaşamaya çalıştım. Kedi köpeğe 50 arar oldum demiş bir tanesi mesela. Ben evimde kedi besliyorum. Apartman buna karşı çıkıyor. Eve de alsam bazıları kabullenemiyor. Evindeki kediye kim karışıyor lan? Adresler dövmeye gelelim. <laughs> İyice maganda değil mi? Bilmeden konuşmayın. Hollanda'da, Almanya'da, Fransa, Belçika, Amerika'da toplam 13 yıl yaşadım ve ortalık köpek dolu diyen bir vatandaş var. Ben geceleri evden çöp atmaya çıkamıyorum. Direkt kapımın önü gibi. Vallahi dediğim gibi arkadaşlar ben bu arada kameramı kapattım, sigaramı yakmadım. Sigara değil, su buharı. Ha ha. Hepimiz bu yavruların iyiliğini istiyoruz. Ama hem onlara hem de bize zarar veren bazı durumlar var ve bence bu durumların çözülebilmesi için önce bu durumları bir kabul etmek lazım. Yani sen eğer gece grup halinde saldıran köpek gerçeğini kabul etmezsen o köpek de zarar görür, insan da zarar görür. Biz de seviyoruz köpekleri. Evet, doğru. Senden belki de daha fazla sevip belki de daha fazla katkımız oluyor. Artık bilmiyorum, orasını tartışmayacağım da kimsenin yaptığı işi ama çözülmesi gereken bence problemler var. Ben 7 sene Buca'da yaşadım. Çoğu sokağa motokurye giremiyor. Köpekten çok korkan arkadaşlar evlerine gidemiyor. Ne yazık ki kaç kere ben. Mesela sizin oradaki köpekler beni bir kere kovalamıştı <laughs> Türkiye. Bu şey sizin oradan daha yukarıda, bayırdan yukarı çıktığında. <clears throat> Orada gece bir kere kovalanmıştım. Ya ondan sonra evet bir flood yazmış Ahmet abi. Bekle göstereyim şöyle. Diyor ki bir saniye.
Bugün yediğim linçten bazı genel yanlış bilgileri düzeltmek istiyorum. Safsata, doğalarını ellerinden aldık. Bugün şehirleri de ormanları da terk edecek olursak ne kediler ne de köpekler insan olmadan hayatta kalamazlar. Binlerce yıllık evrimin sonucu budur. O da anneliği babalığı tatmasın mı? Of, bu hayvanlar için çok garip ya yani. <clears throat> Çocuğunu okutup mürüvvetini de görsün istersen. Kedilerinin köpeklerinin böyle insani duyguları yoktur. Ben şeyi gördüm ya. Bir arkadaşımın dogosu var. Domuzla besliyor bazen. Bu çiğ beslenme barf mevzusu var ya. Köpek sahipleri bilirler işte. Çiğ beslenme diyetine giriyor. Orada domuz etiyle vesaire besliyor. Bir tanesi şey demiş böyle görüp, haram değil mi? <laughs> Köpek zaten sabah namazını kılıyor, geliyor domuz yiyor orada. <laughs> Tövbe tövbe. Kedilerin köpeklerin insan duyguları yoktur. Erişkin yaşa gelen yavru köpek kendi annesine atlar ve çiftleşir. Kısırlaştırılan kedi köpek daha uzun süre daha sağlıklı yaşar demiş. Evine alamıyordur, alerjiktir, durumu yoktur. Durumun yoksa hayvan sevme dürtünü tatmin etmek zorunda değilsin. Bu bir lükstür demiş. Sadece parayla değil emekle ödenir. Sürünün bir parçasıdır o hayvan ve 7/24 gerektiğinde ilgi verilir. Yemek fırlatmakla olmaz demiş. Ki ben buna katılıyorum. Yani şöyle katılıyorum. Köpek bakmak, hayvan sevmek, yani dediği gibi sadece önüne yemek atıp işte günde 2 dakika çişini yaptırdım bu kadar bitti değil yani. Onu sevmen lazım, ilgi göstermen lazım. Onunla zaman geçirmen lazım. Ya sonuçta bir sürü hayvanı köpek. Sosyal bir hayvan. Ya yalnız bırakıldığında iyi etkilenmiyorlar diye düşünüyorum. Ben hayvan seviyorum, ev sahibim izin vermiyor. Sorumluluk almak isterseniz hayvanlarla vakit geçirebileceğiniz bir sürü ortam var. Barınaklarda ve hayvan derneklerinde gönüllü rol alabilirsiniz. İnanın kimse sizi durdurmaz. Vücudunuz ve zaman yeterli demiş. Biz sokaktaki hayvanımızı gerçekten iyi bakıyoruz. Bakmıyorsunuz aşısı, vücuduna uygun maması. Ya mesela ben geçen bir tane köpek gördüm. Millet abi ne kadar tatlı, çok iyi abi şuna bak falan yapıyor ama o kadar acıdım ve üzüldüm ki. Bir sokak köpeği, yani ortalama kilosunun muhtemelen 25 falan olması lazımken köpek ciddi anlamda 40 kiloya falan yakın. Ya aşırı şişko. Hani bayağı şişko. Yani görsen aa birazdan 30 tane yavru doğuracak falan dersin. Obez yani, anladın mı? Sokakta besleniyor çünkü. Millet de böyle aa ne kadar tatlı bak yemiş yemiş falan yapıyor. Lan aslında sağlıklı bir şey değil. Yazık, hasta o hayvan. Yani iskelet yapısına zararlı, kalbine zararlı, <clears throat> karaciğerine zararlı.
Neyse. Aşısı, vücuduna uygun maması, düzenli veteriner kontrolü, tüylerinin taranması ki bu arada bizim burada bir tane veteriner var. Allah razı olsun. Kendi elinden geldikçe sokaktaki her hayvana ücretsiz bakmaya çalışıyor. Kilosunun tartılması gibi aktiviteleri yerine getirmiyorsunuz. En iyisiniz makarna yerine ucuz mama atıyor hayvana demiş. Barınakların iyileştirilmesi için makamlara baskı kurmak bunun çözümüdür demiş. Sokak hayvanlarının kısırlaştırması konusunda ısrarcı olmak, cins köpek üretimine dur demek, çiftliklere ve hayvan üreticilerine ağır cezalar vermek. Son olarak ben de sokakta aç ya da susuz kedi köpek görünce elimden geleni yapıyorum. Ancak sokak hayvanını benim hayvanım diye sahiplenmek ahmakça. Bu hayvanlar en fazla 3-4 yıl yaşıyor. En iyi ihtimalle araç çarpıyor ve ölüyorlar. En kötüsü ise virüs ölümü. Bana inanmıyorsanız çevrenizdeki herhangi bir veterinere sorabilirsiniz. Sokak hayvanlarının nasıl can verdiğini onlar size anlatabilir. Hayırlı günler demiş. Hala bana hayvan bakımı anlatmaya çalışıyorsunuz. 3 köpeklik bir sürümüz var. Bu arada yani ben evine gidip gördüm Ahmet abinin. 3 tane köpekleri var. Bir tanesi Lucy biliyorsunuz daha bebek olduğu için zaten çok yaramaz. Alfred maalesef engelli bir köpek. Bakımlarının bir de şey var. Mira da var zaten. Bakımlarının ne kadar zor olduğunu ve Ahmet abinin bunun için ne kadar uğraştığını anlatmama gerek yoktur diye düşünüyorum. Bir isterseniz yerine bir koyun. <laughs> Yani. Gibi konuda araştıran da bir insan Ahmet abi. Birazdan çekeceğim vergiyi. Alfred iyi ya. Alfred dolanıyor ortalıkta kral. Bir şey çok yaramaz ya Lucy. Yerinde durmuyor. Bir sağa koşturuyor, sola koşturuyor, üstümüze koşturuyor. Ya bebek bir de böyle. Çok abi reklam işini hemen çözüyorum arkadaşlar. Çözüyorum derken çözmeye çalışıyorum. Bir saniye. Sayısını azaltayım en azından. Bana bak lan, izleyicilerime o kadar reklam verme. Dakikada 4 reklam, saatte 4 reklam iyi mi? İyi gibi yani. Saatte 4 reklam bence kafi. İyi iyi. Dakikada 4 iyidir. Dakikada 4 olsun. <laughs> Dakikada 4 iyi. Oh. <laughs> Kimisi de sokaktaki kedi köpeği alıp veterinere götürüp bu sokak hayvanı, buna ücretsiz bakmıyor musunuz demeyi hayvan sevgisi olarak sanıyor. Bir kısmı bakıyor bu arada, Allah razı olsun, ama yani bakmak zorunda mı onu da yani. <clears throat> Ne demiş? Bütçesinin İstanbul adresinde bütçesinin nokta İstanbul adresinde bir sürü kampanya var sokak hayvanları için. Üye olduğunuzda verilen 1000 krediyle kampanyaları destekleyip İBB'nin hayata geçirmesine katkıda bulunabilirsiniz demiş. Eyvallah abi, çok böyle bir şey haber verdiğin için. Belediyeler artık ücretsiz